Türkiye Hayata Katıl Ligi'nde son düzlükteyiz. Finaldeyiz artık. İki takıma da başarılar dilerim derken. Doğan. Fatih kaldırdı kafayı Fatih. Açtı içeri doğru Recep. Ters top şut. Zayıf bir şut Mehmet'ten. Erhan'a hızlı top. Erhan tuttu oyunda. Murat. Yeniden Erhan'a aktardı. Erhan içeri baktı. Erhan son çizgi. Çevirdi içeri. Ters vuruş. Kare. Murat Bilgin. Recep indirdi. Recep içeri çevirdi. Arka direkte Yunus var. Yunus! Erhan'ın pası. Murat aldı topu. Murat. Murat dar koridordan çıkamadı. Top Erhan'da kaldı bir şekilde. Erhan arka direkte Murat bomboş. Murat direkten düzeltiyorum. Yüksek top Yunus kafayla Doğan iyi tahmin etti. Topu da aldı. Doğan şık şık oradan devamı gelmedi. Murat vurdu. Faik. Murat Erhan'a doğru. Top geçti Erhan'la gol pozisyonu. Erhan çıkardı ve gol. Murat Bilgin attı fake'i. Bir fake daha Murat. Son anda savunma. Atak devam ediyor. Yine Murat. Müdahale başarılı Hasan'dan. Hasan. Ömer. Ömer pas geçti Emin'e, gol pozisyonu, Emin vurdu Murat. Ve gol yemeden kupa Dabbe'nin olacak. Tabii bu işte göründüğü gibi kolay değil. Şut geldi Yiğit iki hamlede. Sığ yerde kimse yok. Samet Gökay tek top. Yine Remzi aldı. Tam devamında Samet gol pozisyonu. Samet bomboş önü. Emin'de top Emin. Boşta kaldı, Ömer aldı. Ömer baktı kaleye. Ömer bir çalım Ömer'den. Ömer önünde kaldı Ömer. Ömer.